Seeing eyes of mine.
Herkese merhaba. Ürün açılış, kargo açılış videosunda Dermasonik cihazın inceleme videosu çekeceğimi söylemiştim. Buraya kartını koyarım açılış videosunu. O yüzden bu videoda kutu açılımı yapmayacağım. Zaten bu şu anda 2 haftadır da kullanıyorum bu cihazı. Ürün incelemesi çekebilmek için açıkçası biraz kullanmak, alışmak, öğrenmek istedim. Dermasonik cihaz Artistry. Şimdi tümünü kullanacağım. 3 başlığı var. 3 başlığın üçünü de kullanacağım. Bu cihaz ev ortamında bize güzellik merkezlerinde uygulanan yöntemleri kendi kendimize uygulama şansı sunuyor. Öncelikle bu başlıkla başlayacağım. Yüzümü yıkadım. Herhangi bir maske yapmadım bugün. Çünkü bu haftada iki defa kullanılabilen başlık. Şöyle ultrasonik bir bıçağı var. Bu bıçak sayesinde ciltin üzerindeki ölü derileri ve siyah noktaları temizlememizi sağlıyor. Şimdi bunu uygulayabilmek için öncelikle cildimi ıslatmam gerekiyor. Su ya da tonik kullanabiliyoruz bunun için. İkisiyle de yaptım. Şu anda tonikle yapacağım. Şöyle Artistry'nin ikisi birden elimdeyken olmadı tabii. Şöyle. Çok çabuk kuruduğu için ben yapıp ardından cihazı kullanmayı tercih ettim. O şekilde daha rahat oldu benim için. Çünkü ıslattığımda bir yer kuruyor. Cihazı tekrar oraya götürene kadar <laughs> olmayabiliyor. Cihazı çalıştırdığım zaman parazit yapacak. O nedenle cihaz çalışırken sesi kapatacağım ve bir müzikle devam edeceğim. Cihazı çalıştırmadığım zamanlarda konuşacağım. Bu şekilde devam edeceğiz. Şöyle Şimdi ucunu temizliyorum. Evet, bu başlıkla şu anda işim bitti. Toplamda 1,5 dakika çalışıyor cihaz. Temizliğini yaptıktan sonra kapatıyorum. Şu açma kapama düğmesi. Buna uzun süre bastığımda cihaz kapanıyor. Şimdi başlığı çıkarıyorum. Bu şekilde çıkıyor. Ve galvanik başlığı takıyorum. Evet, galvanik başlık hazır. Galvanik başlık cildimize uyguladığımız serumları yüzeyde kalmayıp cilt altına titreşimlerle, farklı titreşimlerle tabii ki gönderiyor. Bunun için serum benim elimde şöyle az kaldı bu. Yenisini sipariş vermem lazım. Öncelikle serumu cildime sürüyorum. Şöyle de yapılabilir. Tamam. Şimdi burada ben serumun üzerine harfler yapıştırdım. Kendiniz özel hazırlıyorsunuz Artistry'nin bu serumunu cildinizin ihtiyacına göre. Ben nem ve sıkılaştırma istemiştim. Şimdi bunun için de cihazı açtığım zaman şöyle açıyorum.
Artistry.
Evet, kullanmıyorum şu anda. O yüzden parazit yapmıyordur diye tahmin ediyorum. Şurada şöyle hafif parmağımı gezdirdiğimde tabii
Vitamin C.
<laughs> evet, kameraya bakıp yapmaya kendime doğru olmayınca biraz ters oldu. Vitamin C dedi. Bu ayar benim istediğim değil. Şimdi devam ediyorum.
Hydrate.
Bu nemlendirme. Bu cihazın içinde gelen kitapçıkta bunların hepsi tek tek yazıyor. Hangilerini kullanabileceğiniz. Benim bu serum kitim için Signature Select modunu açmam gerekiyor.
Radiant.
Radiant değil.
Lift.
Bu Lift değil.
Wrinkle. Signature Select.
Evet, Signature Select modunu açtım. Cildime dokundurduğum zaman çalışmaya başlıyor. O nedenle dokundurduğumda cihaz çalışmaya başladığında yine sesi kapatacağım. Şu yanlardan tutmam gerekiyor. Akımın sağlanabilmesi için.
Şimdi bu başlıkla da işim bitti. Şöyle temizliğini yapıyorum. Tonikli ya da ıslak pamukla. Şimdi bunu çıkarıyorum. Evet, çıktı. Ve göz çevresi için olan başlığını takıyorum. Evet, göz çevresi başlığı şu anda hazır. Bunun için mod seçmeme gerek yok. Sadece açmam yetiyor. Göz kremimden göz çevreme öncelikle uyguluyorum. Ben bunu yaparken ağzımı açarsam göz çevresini gülmeyin bana, olur mu? Nedense göz çevresime bir şey yaparken dikkat ediyorum. Ağzım açılıyor. Diyorum ki video çekeceksin 2 gün sonra <laughs> ağzını açma kendime. Ama bakalım. Kapatmaya çalışacağım. Şöyle açtığım zaman şurada da bir ışık yanıyor. Artistry'nin amblemi. Hemen başladı. Başlamam lazım. Şimdi bitti çalışması. Çok güzel bir sıcaklık oluşuyor burada. Bunu nasıl anlatabilirim biliyor musunuz? Hani denize gittiğinizde akşam üzeri güneş battıktan sonra taşların sıcaklığı vardır ya, böyle sizi yakmaz ama çok hoşunuza gider. O sıcaklık oluşuyor başlıkta. Bu arada ben şanı kaybetmeyeyim. Çalışması durduktan sonra da bu şekilde göz çevreme masaj yapıyorum. Şuralara da o sıcaklığıyla masaj yapıyorum. 1,5 dakika çalışıyor. Şimdi diğer gözüme kullanacağım.
Sıcaklığıyla masajımı, daire masajımı yapıyorum. Ve mimik çizgilerine kullanıyorum. Bitti. <laughs> Şimdi kapattığımda uzun süre basmam gerekiyor. <laughs> Kapattığımda buradaki ışık da sönüyor. Böyle estetik bir görüntüye sahip. Standına bıraktım. Şimdi ne yapalım? Kremimi de süreyim. Bu şekilde bakımım da tamamlanmış olsun. Temizleme, tonikleme, serum, krem. Sıralama bu şekilde biliyorsunuz. Kremimi elimle sürdüm. Şimdi bu cihazı dediğim gibi ben 2 haftadır kullanıyorum. Benim kullanışımı, yüzümdeki değişimi ya da neler olacağını birlikte zaman içinde zaten takip edebileceğiz videolar sayesinde. Fakat ben 2 haftalık kullanımda şu anda memnunum. Kendime zaman ayırmak, her şeyin yanında kendime zaman ayırmak çok çok hoşuma gitti. Videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.